Bağda unlu bit mücadelesi için normalde kimyasal zehirler kullanılabilir. Ama onu kullanmadan önce mekanik mücadeleyle işe başlayabiliyoruz. Bu da nedir? Bağın eski gövdesi bu şekilde ölü bir tabaka oluyor. Bu ölü tabaka mesela. Şu bir senelik bir sürgün. Bunun yüzeyinde o şekilde ölü bir tabaka yok, fark etmişsinizdir. Şimdi ne yapıyoruz? Unlu bit mücadelesini mekanik olarak devam ettirebilmek için bütün bağlarda bu ölü tabakayı söküp atıyoruz. Bu şekilde açılacak yer yoksa elinizde şöyle bir çakı olur. Böyle kaldırtırsınız. Unlu bitler genelde bu ölü tabakanın altına saklanıyorlar. Oralarda yumurta yapıyorlarmış. Bunları bu şekilde açmak unlu bit mücadelesinde ilk adımınız olabilir. Tabii dönümlerce bağınız vardır. Bunu bu şekilde tek tek elle sökmek veya birini tutup bunu söktürmek çok fazla karlı olmayabilir. Ama bizim gibi hobi bağınız varsa, kimyasal kullanmak istemiyorsanız illaki buna ayıracak bir zaman bulursunuz diye düşünüyorum. Bu şekilde bağımızın ölü derisinden, ölü kabuğundan kurtulmasına yardımcı oluyoruz. Peeling yapıyoruz asmalarımıza. Çok da güzel görünüyor ha.